Havaalanında çocuklarla nasıl vakit geçirebiliriz? Yaz tatil döneminde hepimiz gideceğimiz yere hızlıca varmak istediğimiz için uçak yolculuğunu tercih ediyoruz ama her zaman işler hesapladığımız gibi gitmiyor. Uçak yolculuklarında da beklenmedik rötarlarla karşılaşıyoruz. Yarım saat sonra bineceğimizi düşündüğümüz uçağa 3 saat sonra bineceğimizi öğrendiğimizde biz yetişkinler bile strese giriyoruz. Çocuklar da bu uzun süre içerisinde beklemekten oldukça sıkılıyorlar ve yoruluyorlar. Biz ebeveynler öncelikle kendi stresimizi ve hayal kırıklığımızı sakinleştirebilmeliyiz ki çocuklarımızın strese girmesine engel olabilelim. Bunun için de öncelikle kendi duygumuzu fark edip kontrolümüzde olmayan bu 3 saati nasıl verimli hale getirebiliriz? Bunu düşünmek bizler için çok daha iyi olacaktır. Havaalanını eğlenceli hale getirebilmekten başka bir seçeneğimiz yok. Bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle sabit kalmak çocuklar için çok zorlayıcı bir durum. Tabii ki sabit kaldıkları süre boyunca masal kitaplarıyla, yaşına göre kitaplarla vakit geçirmesini sağlayabiliriz. Boya kalemleriyle, sticker kitaplarıyla vakit geçirebilir çocuklarımız. Sevdikleri oyuncaklar varsa bunlarla sabit kaldıkları süre boyunca vakit geçirmelerini sağlayabiliriz. Bunun dışında tabii ki saatlerce sabit kalamayacak çocuklarımızla hareketli oyunlar da yaratabiliriz. Aslında havaalanı eğlenceli aktiviteler yaratmak için bolca seçeneği olan bir ortamdır. Neler yapabiliriz? Rampalardan koşabiliriz, merdivenlerden birkaç kez inip çıkabiliriz. Çocuklar bu tarz fiziksel aktiviteleri çok severler. Ve tabii ki iniş yapan ve kalkış yapan uçakları izlemek de çocuklar için oldukça keyifli ve eğlenceli hale gelir. Valizleri birlikte gezdirmek, valizleri karşılamak, çocuklarla o ortamı eğlenceli hale getirmek hem bizim işimizi kolaylaştırır hem de çocuklarla o sürenin çok daha hızlı geçebilmesini sağlar.